Hoş geldin Onurcuğum.
Hoş buldum.
Ben sence kaç saatte spikerlik yapıyorum?
Aa, vallahi hiç bilmiyorum ama ee, birkaç saattir galiba yapıyorsun gibi gözüküyor.
Evet, ben birkaç saattir spikerlik yapıyorum. Ben buraya Kısmetse Olur evine niçin geldim?
Niçin geldin? Evlenmek için geldin.
Hayır, spikerlik yapmak için geldim. <laughs> Televizyonda nasıl güzel çıktığımı görmek için geldim. Hop gül.
Bütün damat adaylarını eleştirmek için geldim. <laughs> Bu.
Burada bir ilişki yaşamak için değil, burada best friend'iz kanki edinip burada kalabilmek için geldim.
İşte damat adaylarına bunu yaparsan gelirler böyle yaparlar demek istiyorsun herhalde.
Evet.
Evet.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Onur, beni babaanneme mi benzettin?
Kim?
Sen.
Anneannene.
Kim diyorsa, kim diyorsa, kim
Babaanne dedin sen demin.
Sonuna kadar inkar edecek
diyorsa yalan
Dede,
anneanne dedi.
söylüyor. Kim diyorsa yalan söylüyor abi.
dedeye benze...
Anneannem gibi hapşırıyor demişsin.
Anneannem de böyle hapşırıyor dedi.
Adnan özür dilerim.
Al.
Hapşurumla dalga geçiyorlar. Anneannesinin hapşuruna benziyormuş. Tövbe.
Tankut T V.
Yok, kızları.
Kim? Kızlar mı?
Ha, ne oldu? <laughs>
Bir dakika. Bir dakika.
Sen sakallarını kestirdin. Yeni sen, ben senin yeni seni hiç beğenmedim. <laughs>
Ee, Didem T V.
Kusura bakma, ben yeni seni hiç beğenmedim.
Didem, e, sevgilim.
Yemedim mi? Tamam en son. Hadi en son tamam hadi.
Tamam.
Dur. Ee, o zaman bir dakika yok
Gözlü T V.
Farima ya.
yok bir dakika. O zaman başka kim vardı ya? Hadi Farima T V.
Sen şimdi beni açıyorsun, daha sonra benim söylediklerinden Türk insanları anlamıyor. Ben buraya İran yemeği yapmaya geldim. Ben buraya e, aşk yaşamaktan çok arkadaşlık edinmeye geldim.
Pilavı.
Ben ama burada arkadaşlık edineceğim diye insanlar benimle dalga geçiyor. E, ben neden böyle oluyorum bilmiyorum. E, Farsi Bolendi, menheme e, Farsiyem, e, fakat burada Farsça konuşmuyor.
Yapamadın oğlum, yapamadın oğlum. Yapamıyor.
Ben seçilmem seçerim.
Zaten Farima'yı yapabilseydim şu an Didem beni mahvederdi. O yüzden değiştirdim kanalı.
Yağmur T V.
Bravo. Kemal yapsın.
Farima çok böyle arkadaşların için geldi buraya, ben söyledim.
Tamam, yapar.
Farima'yı daha iyi yapabileceğine inanıyorsan gel.
Gel yap hadi.
Tamam gel. Gel.
Bir şartla yanımdaki kişi Adnan olsun.
Tamam ama çiviyi şuraya tutman lazım.
Eğer yan sanayi Farima'ya da şey yaparsa, Didem kızarsa.
Tamam.
Tamam mı?
Al.
Hayır hayır sen gel oğlum işte.
Ben niye geliyorum?
Farima'yı tanı. Sen sunucusun abi, Farima'yı tanı.
Ya fark etmez, sen Farima'sın.
Ha tamam.
Normal bir sunucusun ya.
Yalnız çakmasından da kıskanabilir.
Yan sanayisinden de kıskanmaz işte.
Ee, evet bugün evimize yeni bir gelin adayı geldi. Ta İranlardan Farima geldi. Ee, hoş geldin Farima.
Hoş geldin, merhaba. Sen İran'ın neresindensin söylesene bir, merak ediyorum ben.
Yalnız İranlı olan sensin Farima.
Ee, ben burada arkadaşlarımla e, geçinmeye geldim. Ee, ama sen neredesin? Sen bizim oraya benziyorsun ha. Arap mıydın sen, neydin?
Çıkmış kelle gibi gidiyor.
Ben şu an uzaylı olmak istiyorum Farima. Eğer seninle aynı ülkeden olacaksam, aynı dünyadan olacaksam ben şu an uzaylı olmak istiyorum.
Aslında ben yanlış anlaşıldım. Ben sizi e, Didem'le çok beğeniyorum. Didem'le çok beğeniyorum ama arkadaşlarım beni yanlış anladı.
Ama ben spikerim Farima.
E, tamam spikersin. O zaman ben şöyle anlatayım. Ben çok iyi kickbox yapıyorum. Ben ayağımı kaldırdığım zaman kickbox.
Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Te- Televizyon karşısındaki çocuklara gösterme böyle şeylerini.
Tamam. Ben normalde çok güçlüyüm. Ben evdeki herkesi döverim.
Yemek yapabiliyor musun Farima?
İran pilavı yapıyorum ama burada kimse yapmak istemiyorum.
Bir adayın var mı Farima?
E, şu anda yok. Ben herkesle arkadaş oluyorum. E, arkadaşlarım için her şeyi yaparım. E, sizin için de her şeyi yaptım.
Evet sevgili izleyiciler, e, bu görüntüleri izlettirdiğimiz için hepinizden özür dileriz. Ve bir sonraki gelin adayımıza geçelim. Gözdeciğim, Gözdeciğim hoş geldin.
Yağmur T V. Ha.
Gözle geçmiyor, Tuğçe'ye geçelim.
Tuğçe'cim, Tuğçe'cim hoş geldin.
Tuğçe T V.
Hoş geldik. Kusura bakma kardeşim.
Yalnız spiker bey çekilin. Ben kadınıma kendi sorularımı kendim sorarım.
Sor.
Evet, sesini açalım biraz.
Ne diyeyim kızlar, bir şey mi söylemem gerekiyor şimdi? Bir şey mi söyleyeyim? Duymuyorum. Efendim? Evet.
Ağzın kaydıracağım ben seni.
Ağzını kaydıracağım ben seni.
Evet. Beni kızlar yolladı, ben gelmedim. Hı.
Benim, benim sakallarımı. Benim sakalım.
Hı.
Onur, değiştir kanalı.
Değiştireyim değil mi? Ee, değiştiriyorum. Gözde T V.
Benim kadınımı kimse değiştiremez ha.
Tamam.
O ne derse haklı.
Benim eğer kadınımla ilgili bir daha öyle değiştiriyorum falan alır çıkar giderim bak. Şşş, elinde kumanda olan.
Sinirlenme.
Değiştiriyorum.
Bak elinde kumanda, kumandayı kırarım bak.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.